Hangimizin abdesti İslamiyet'e daha uygun? Çok korkak bir adamın yanında cesurca bir iş yapmak. Söylemeden güzel bir örnek olarak onu da rencide etmeden onu takdim edivermek. O kadar önemli ki. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın torunları Hazreti Hasan ve Hüseyin'in hayatlarından bir kesit. Fakat bakın biz hepimiz etrafımızdaki insanlara bir şey anlatmayı severiz. Yani birazcık bir şey bilenler etrafındaki insanlara anlatmayı sever. Fakat cennetin efendileri, cennet gençlerinin efendisi, cennetin reyhanı, Efendimiz öyle ferman buyuruyor. Hasan ve Hüseyin efendilerimiz daha çocuk iken altı yedi yaşlarında, belki sekiz yaşlarında. Şimdi caminin avlusunda artık o zaman nasıl şey yapıyorsa bir amca abdest alıyor. Muhtemelen yeni Müslüman olmuş, abdest almayı da bilmiyor. Şimdi görüyorlar. Şimdi ihtiyar bir amca abdest alıyor ama abdesti doğru almıyor. Şimdi bunlar ona doğru abdest almayı nasıl öğretebilecekler? Gidiyorlar, amca bu benim kardeşim. Biz ikimiz kendi aramızda bir iddiaya girdik. Hangimizin abdesti İslamiyet'e daha uygun? Hangimizin abdesti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aldığı abdeste daha uygun? Biz tam bilmiyoruz. Biz alalım, siz bir hakem olun. Şimdi iki çocuk da abdest alıyorlar. Efendimizin okuduğu dualar, aldığı hareketler. Adam, adam da hakikaten firasetli adammış. Bakıyor, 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 takip ediyor. Allah evladım diyor, ikiniz de diyor çok düzgün aldınız. Yanlış alan benmişim. Teşekkür ederim, bana doğrusunu öğrettiniz. Şimdi Hazreti Hasan ve Hüseyin bir amcayı kırmadan, ki büyüklere bir şey anlatmak çok zordur, bir şeyi çok düzgün bir şekilde öğretiyorlar. Şimdi ayet var. Üd'u ile sebil rabbike bil hikmeti vel mevizetil hasene. Allah'a hikmetle ve güzel öğütle insanları davet edin. Yani Allah yoluna, İslam'a güzel öğütle ve hikmetle insanları davet edin. Yani bazen, bazen çok cimri bir adamın yanında onun göreceği şekilde küçük bir hayır yapmak. Çok korkak bir adamın yanında cesurca bir iş yapmak. Ya da hayvanlardan korkan bir adamın yanında bir hayvancığı sevip şefkat edip onun onu sevmesine bir kapı aralamak. Yani neyse söylemeden güzel bir örnek olarak onu da rencide etmeden onu takdim edivermek. O kadar önemli ki hele bugünün insanı herkes her şeyi biliyor. İnsanlar hiçbir zaman Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendimizin bu yaşadığı tabloya bu kadar muhtaç olmamışlardı. Yani anlattığından etkilenmiyor. Söylediğinden asla etkilenmiyor. Ama sende o hali görürse ve sen samimi olarak onu yaparsan kendi aleminde daha ciddi değer veriyor. Hazreti Allah Hasan ve Hüseyin Efendilerimizin abdest alırken ki gösterdikleri o tabloyu alemimize yedirtsin.
Bize o hali hallendirsin, o halle hallendirsin ve etrafımızdaki insanları kırmadan güzel şeyleri takdim edebilerek İslam'ın yayılmasına faydalı olan kullarından eylesin. Allah'a emanet olun efendim.